Fransa'da yaşayan gurbetçi genç Gülfem Zengin depremzedelere bir tır dolusu yardım getirdi. Zengin deprem bölgesi olan Kahramanmaraş'a ulaştı.
Türkiye'de meydana gelen çifte deprem felaketine duyarsız kalamadı. Fransa'dan bir tır dolusu yardımı deprem bölgesine getirdi. Fransa'da yaşayan 24 yaşındaki gurbetçi Gülfem Zengin depremzedeler için yardım topladı. Aracına yükledi ve Türkiye'ye geldi. Zengin yardımları kendi kullandığı tırıyla deprem felaketinin merkezi olan Kahramanmaraş'a getirdi. Depremzedelere giyim eşyası, gıda, tıbbi ve hijyenik malzeme getirdiğini söyledi. Duygularını ifade eden Zengin 4300 kilometre yol geldiğini ve yorgunluk, stres hissetmediğini dile getirdi.
Yani ne hissediyorum? Şu an yaptığım 4300 kilometreyi hiç inanın yorgunluğu, stresi hiç şu an hissetmiyorum.
4 yıldır tır kullanan Gülfem Zengin yolculuk sırasında yıkılan evleri gördüğünü ve haberlerde görmekle canlı görmenin bambaşka olduğunu belirtti.
Yoldan gelirken hani biraz evleri falan gördüm. Hepsi yıkılmış, yani %90'ı yıkılmış. Haberde görmek başka, internette görmek başka ve yani canlı canlı görmek daha da başka.